Evlenmeden önce alınan mallardan gerçekten hak talep edilemez mi? Hepimizin bildiği genel bir kural var. Evlendikten sonra edinilen mallar paylaşıma tabidir. Peki eşinizin evlenmeden önce bir taşınmaz satın aldığını varsayalım ve bu taşınmazı krediyle almış olsun eşiniz. Evlenmeden evvel kredinin bir kısmını ödemiş, evlendikten sonra da bir kısmını ödemiş olsun. Ve sonra siz boşanıyorsunuz. Böyle bir durumda hak talep edebilir misiniz? Zira taşınmazın maliki, sahibi eşiniz olarak görünüyor. Basit mantıkla eşiniz bu taşınmazı evlenmeden önce aldı. Dolayısıyla hak talep edemezsiniz. Ancak kural bu şekilde basit değil. Burada bir ayrım var. Her ne kadar bu taşınmaz eşinizin üzerine olmuş olsa dahi kredi ödemeleri evlendikten sonra yapılan kısımla ilgili paylaşıma tabi. Evlenmeden önceki ödemeler düşülür. Evlendikten sonra yapılan ödemeler baz alınarak paylaşıma gidilebilir. Her ne kadar taşınmaz evlenmeden evvel dahi alınmış olsa siz hak talebinde bulunabilirsiniz.